Ay, erken kalkmışım galiba, bir dakika. Bakayım saate ben bir. Saat 10.30 be. Ay hazır oldum ki insan bir şey olmaz. Allah bugün karne günüydü. Karne günü özel giyineyim. Ne giyinsem acaba? Ben yine ünlü elbisemi giyineyim. Giyineceğim bir şey yok zaten. Ayakkabı gibi. Burada bir şey yok zaten. Kapat şu duvarı. Çantamı canım, telefonu götürebilirim. Ben ellerime krem sürmedim. Oldu. Gideyim. Birazcık böyle bir bakayım kendime. Güzelim valla. Ellerimi yıkar ve banyodan çıkar ve sonra işlerimi yapıp banyodan çıkar. Ben işimi bitirdim. Telefonumu alayım. Telefonum çok önemli. Gideyim aşağıya ben. Gideyim la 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 la. Oh, bunlar ne oldu böyle? Allah'ım yarabbim. Şöyle görünüyorsunuz. Görünsenize be. Ah. Allah Allah. Oh. Heh, oldu. Gideyim ben artık. Ah. Gideyim ben artık. Geldim sonunda. Ay siz ne yapıyorsunuz burada? Ay, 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 bugün karne günü gerizekalı. Nasıl gidiyorum? Ay ne bunlar bu? Karne günü sadece 3 kişi mi geldi? Aman tanrım. Çanta getirmeyeceksiniz vallahi. Ah, bunlar kimin çantası? Burası benim yerim bir kere. Ah, telefonumla ilgilenmem lazım. Bırak şu işleri ya.
Hocam ben yapamam ya. Biliyorsunuz hocam. Ah, yapmak istemem. Dursana be sen. Ben yaparım onları. Ah, şöyle çok rahatım valla. Böyle bir rahatlık görmedim. Ne telefonuma bakayım birazcık. Çocuklar, bugün dersimiz yok. O yüzden bugün karnelerinizi dağıtacağız. Hazır mısınız? Bu yüzden size bugün karneleri dağıtacağız. Ben karneleri alıp geliyorum. Getirdim çocuklar. Şimdi size karneleri dağıtacağım. Gel oğlum. Geliyorum hocam. Ay dur hocam. Al şu karneni. Bakayım ben kaç aldım. Bakayım kaç aldım ben. İnşallah 100 bulamamışımdır ben. Bakayım. Gel bakayım sen Ela. Ay inşallah güzel almışımdır hocam. Ben çok çalışıyorum çünkü, bakayım ben de. Ay düşüyorum hocam ben hep ya. Of, o yüzden benim hasar oluyor hocam. Hocam ben düşüyorum. Ah hocam galiba kırkım çıkacak. Ben tuvalete gidebilir miyim? Git şunu bırak da. Tamam sıradaki Yasin. Sen gel Osman. Of hocam ya, ben niye geliyorum hep ya. Al şunu oğlum. Ay hocam bu ne ya? Aa karnem. Bakayım ben karneme. Şurada güzel bir karnem vardır vallahi. İyi ki gelmişimdir. Aa ben geliyorum hocam. Al kızım, bu da senin. Bakayım ben de. Bakalım takdir falan var mı? İnşallah takdir falan vardır. Yaşasın be. Bende takdir var. Ya of ya. Bende ezik var. Bende taktik falan da yok. Takdir de yok bende. Anam hiçbir şey yok bende. Hocam bu galiba benim değil, başkası almış. Bak bu benim olabilir mesela. O senin değil kızım. O senin karnen bir kere. Görsene sen biraz oku bence. Bakayım ben bir. Ya bu bir karne, tamam mı? Ve ben bunu kabul etmiyorum. Bu benim karnem bile değil. O senin karnen, tamam mı? O benim karnem değil. Bak kızım, seni müdüre yollarım. Hocam. Tamam. Allah Allah. Karnem küçük oluyor diye bir de hocalar bana sinirleniyor. Bu ne ya? Ne yaptım ben? Seninle görüşeceğiz.
Sinirim güzel de geçmedi. Of ya. Of. Karnımı kabul etmiyorum diye onu okulda bıraktım. Benim karnım olmaz zaten. Aa, telefonum düştü. Ay boş ver ya. Sinirim bozuk zaten. Heh. Aç şurayı. Bok gibi giysiler var ya. Şunları giy bari. Aman biraz güzelmiş sanki. Ay boş ver, boş ver be. Ay ben seni niye elinde tutuyorum be? Git git. Allah Allah. Bakıyorum. Hiçbir şey yok vallahi. Evimde sıfır mekan. Bu ne ya? Ben yatakta ağlayacağım. Ama ben karnemi böyle istemiyordum ki ya. Neden benim karnem böyle oldu ki? Ben güzel bir karne falan istiyordum ya. Eskiden hiç böyle değildi. Ben hep takdir falan alırdım. Şimdi nasıl karneler alıyorum ya? <laughs>